Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuyla daha sizlerleyiz. Yanımda Ejder Kapan var. Hoş geldin Ejder Kapan.
Hoş bulduk canım.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsunuz mu?
Tamam hadi Pollyanna gidelim.
Niye lafın böyle?
Ya şu oyun şöyle toplamda bir 30 kile yaklaşalım. Adam vurmak mesele değil. Adam göremiyoruz ama aslında Pollyanna'yı da atlamasa mıydık ya? Ben uçak yakın geçiyor diye gidelim dedim bir de.
Bak şimdi burada çatışmanın en alası olacak. Buradan bir de biz çıkacağız sağ olarak. Bak görürüz.
İnanıyor musun buna?
Yani inanıyorum.
İyi, inananlar hemen bir yazsın. Abi arkaya bir kişi düştü. Sağa iki kişi düştü. Bu arkadaki niye tek? Ayıp değil mi lan?
Ola red dot bulursan haber et canım.
Tamam canım. Ne bileyim.
Şimdi bak bir mermi sıkalım, herkes birbirine dalar.
Bak zaten toplam 3 kişi geldi lan.
Diyorsun.
Tabii canım. Ya senin ihtiyacın yok oğlum, sen vurursun adam ya.
Değil mi değil mi? Ben de e-sporcuyum.
Sen sporsun. Direkt sporun ta kendisisin.
Yapma ya. Buna inandın mı?
Tabii ki. Hayır. Nerede oğlum bu adamlar ya? Ya yürü gidelim ya.
Hemen dur. Vol 2 açayım kanka.
Aç bakayım açkını. Göster amcalara hekini.
Adam böyle basılmaz. Dayı mısı?
Tepede adam varsa ölüme gitmeyelim diye yaptım. Aa Samet, şuradaki binada, tam şu binada adam var. Çatısında.
Ben bir sola bakayım da kanka, ne olur ne olmaz. Okulu şimdi hiç şey yapmıyorum. Burada yedek yeleğimiz de var. Kapıyı da kapatmış. Aa orada da hala. Ya bu nasıl bir hızlı iş, ben onu anlamıyorum ya. Adam çizgi olarak gözüküyor, vuruyor ya.
Oğlum içeri girmiş lan el bombası.
Şu bak işaretim en son onun arkasındaydı.
Kanka şu binada. Şunun içinde kanka adamlar.
Plaka. Tamam. Bir şeye gireyim. Basıyoruz mu?
Basıyoruz basıyoruz.
O şuraya kaçıyor.
Ay öldürdüm.
Aa, önündeki küçük binadan lan, tekli bina.
Kanka bunlar birbirlerine vuruyor. Burada başkası var. Kaçtım.
ES'ydi.
Fuck, fuck, fuck.
Oğlum fuck fuck diyor adam.
Beni vuracak.
Geldim yanına.
Benim solumdaydı. Dikkat.
Girdim. Ne yapıyorsun lan? İnfo mu vereceksin sen millete? Samet canım çok az. Yanımızdaki binada.
Tamam.
Cam basıyorum.
Helal be.
Iron Sight'la oynuyorum da hala ya.
Gel gel burada var gel.
Şimdi bunu da...
متأكد. ده دمه ربع ساعة وهو يتشرف.
Kanka o... La Çan Çin Çon.
Ne oldu?
Niye konuşuyorsun lan oyundan?
Get the fuck out of here, bro. You are so fucking stupid.
Bak küfür etme bak. Küfür etme.
Yeah. Can you speak English, motherfucker?
Bana niye gelmiyor lan sesleri?
Oğlum senin Allah senin belanı versin. Puh! Kolsuz bir.
Allah.
Engelledim.
Bak beni oraya getirme bak bak.
Kanka küfür etti şerefsizin çocuğu ya. İnsan gibi oyun oynuyoruz lan.
Minicik olsam.
Her vurduğumuz küfür edecekse o işimiz gücümüz var ha. Hadi gel okul tarafına gidelim.
Kanka ben...
Lan.
Allah! Tam ağzımdan aldı lafı var ya. Direkte kanka.
Çık şuradan, çık şuradan. Ay yıkıldı mı?
Düştü direkteki. Aynen. Direkte düştü bir de.
El bombam var mı? Var. Yuva yıkmaya geliyorum ama yıkamayacağım.
Benim el bombam yok sana ben korurum. Hala içinde yatıyor. Ayağını görüyor.
Çok mu gitti lan? Şöyle atayım iki tane.
Sokamadım.
Merdivende. Bunun arkadaşı nerede? Geldi. Artık gelmedi, oyna. Oğlum öyle şekilli şukullu ateş etmeyeceksiniz birader. Bak kusura bakmayın ama çok aptalca oyun oynuyorsunuz. Hayretler içerisindeyim. İnme. İnme oğlum, niye hemen iniyorsun? Sana fake verdim.
Özür dilerim.
<laughs> Karşıya mı attı? Suya attı Samet. Onu nasıl alacağız? Aa araba geldi. Gaybico.
Niye kase yapıyorsun? O kadar taradım.
Kanka git al ya. Git ikisini de al sen.
Nerede lan? He. Allah alamıyor.
Gitme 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 gitme, geri kaç.
Vurun be. Vur be. Vur be. O kadar taradınız.
Kanka arkadaşına koşuyor.
Arabanın orada smoke'luyor.
Oy helal.
Hadi.
Yalnız ben de vurdum ona. Ha. Geç o işleri. Sen yalancı bir insana benziyorsun.
Hadi hadi hadi. Hadi tek attım oğlum. Adam mermi yedi direkt öldü.
Kanka sana smoke koridoru yapacağım. Bu herifte var mı smoke? Aa bunda kask 3 sıfırmış zaten lan. Çek ne alıyorsan çek. İnsanlık gör.
Hiç uyarmıyor. Samet şeyini kaldır diye.
Samet şeyini kaldır. <laughs> Ay sıkıyorlar.
Şimdi şuradan dikey almadan bir yere gitme.
Yedi body yedi. Ta kuzeyde.
Daha ben de gördüm.
Ah be. Oğlum çok yakın herif ha. Mantarın oraya kaçtılar. Headshot yedi lan. O mu düştü?
Tamam.
Aynen.
Ha.
Bunlar sola eğim alıyordu. Allah Allah.
Aha.
Bize değil. Bize mi lan?
Vallahi buraya doğru bakıyor herif. Aha bir tane daha yedi. Mermiye kafa atıyor oğlum adam ya. <laughs> Dur bunları birer tane daha sıkalım.
Kaç kere atış var?
Aa, red zone verdi. İnşallah arabamız patlamaz.
İçeri sok.
Kim sıkıyor lan?
Easy boy. Nerede lan onlar? Köprü engelliyor kanka. Aa gördüm.
Köprünün üstünde oğlum herif.
Yedi bir tane.
Dayı nereden vuruyorsun lan bana? Biri görüyor beni. Dur onun ben aklını alayım dur. Al. Samet merdivenden çıkacak. Samet merdivenden çıkacak. Ah be, eğilmese kafasına gidiyor ha. Merdivenin ucundaki şey. Köprünün ucundalar.
Gördüm.
Bir tane daha yedi. M24 ne güzel vuruyorum lan milleti. O mu düştü? Sağ taraf mı?
Aynen sağ taraf. Diğer ağaca doğru kaçtı. Ya öbür taraftan çıksalardı. Bak 8x'imi taktım kanka. Dur takmamışım. Taktım. Aa, bak, bak nerede bak.
Nereden sıkıyorlar lan?
Bak K'ya bak K'ya.
Sabit dur. Yedi lan.
Niye ıskaladın?
Sen ıskaladın oğlum, ben vurdum adamı.
Ya ben vurdum sen ıskaladın.
Yalan söyleme, yalan söyleme, ben vurdum.
Ya nasıl cıvıtıyor ya?
Ya, he, he.
Aha.
Nerede lan?
Alamıyorum yerden. Benzin bidonuna aha dedim ya. Mermi delmiş buraya. Bak bak bak.
Ah, yardım edeyim.
Kırma lan kırma. Buradan mı sıkıyor acaba? Dur bakalım. Aa oradan sıkıyor.
O daha...
Aynen.
Nereden lan?
Aynen aynen. 200'den sıkıyor. Yedi bir tane nasıl kaçıyor? <laughs>
Allah Allah, dur ben de bakayım.
Tam 200'deki tepe. Bir yerimi kapatma lan.
Abi adamın kafasına vuruyordum lan sana. Dur dur, vurdum onu bu arada.
Oğlum kafama geldi senin yüzünden mermi ya.
Kanka tam vuruyordum. Şeye çarptı. O duvara çarptı ya. Duvara çarpması vurmuştum bu arada onu. Aha arkada kapışıyorlar. Şuna bir kere daha bakayım. <laughs> Kendine iyi bak. Allah'ım.
Kafama vurdun da kaldı ya.
Kanka benim de body'me vurduk.
Hayır hayır sana burası yasak kanka. Burada düşüyorsun. Git aşağıda çatış.
<laughs> Kanka şey versene biraz 7.62. Hani yasaktı, nasıl girdim ama? Aa seni gördüm.
Sen düş buradan bir daha kaldırırsın.
Kanka yok yok, yemin etme. Bak bak 15'te bak, görüyor musun?
15 mi?
Baba sola kaçtı bak. Tam işaretlediğim ağacın oradaydı.
Gördüm.
Allahu Ekber. Ya.
Sanki biraz daha sağdan sıkıyor gibi.
Body yedi kanka.
Nereye kaçtı lan o herif?
Ağaçların arkasında bir tanesi.
Oğlum herif çok kıpır kıpır ya. Ha bunlar çok uzak. Biz oraya bakmayalım bence.
He. Çok basit oğlum.
Kanka adam 15'te. Of, headshot yedi. Lan buggy geldi. Kanka şurada durdu buggy.
Tamam. Birimiz düşerse direkt öldük yani bu arada.
Yok lan.
Bak bomba dediğin atış felsefesi vardır.
Kanka herifi gördüm. 325'te. Öldü kanka, devam et. Ne yapıyor oğlum bu keko? Eğile eğile geziyor etrafta.
Direkt.
Ah be. Yere düştü. Kanka şimdi önümüzde iki yol var. Ya safe'e gireceğiz. Aa Samet şeyden de adam koşuyor. 110'dan. Bir şey söyleyeyim mi? Ya bu adamları vururuz vururuz eyvallah da bizim önce safe'e girmemiz lazım abi.
Heh. Yürü.
Bence biz bir tık daha ilerleyelim.
Yürü takip edeyim sen.
Kanka şurayı alalım mı önce?
Let's go.
Let's go.
Alalım yürü.
Oradan iyi.
Alalım. O adam oraya koşmadı inşallah.
Vurma vurma vurma. Kanka kurtuldum ben. Samet sana koridor yapıyorum.
Tamam ben. Tamam yap yap. Tamam.
Kanka şu işareti. Lan.
İyi.
Keşke geçmeseydik lan. Karşıya attı safe'i. Şansımıza tüküreyim ben.
Kim vurdu kafana?
Gördüm vuranı. Düştü hemen şu binada. Arkadaş ona koşuyor. Gel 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 oynadık gel.
Lan oğlum çıksana şu pencereden. Bir oradan oraya. Bu ne oğlum? Oyun beceri. Arkamdan sıkıyorlar. Arkamdan sabit durma.
Tamam ben buradan aynı adamı bir daha nakladım. Body yedim ya.
Ben de yedim hadi. Kaçtım ben ama yeleğim yok.
Orada bir kişi daha var.
Sağdaki pencereye dikkat et.
Çok iyi.
Tamam.
2 vs 2 kaldı karşı dağda.
Yeleğim yok benim ya.
Atladım ben. 2 vs 2 kaldı kanka.
Buz fulluyorum kanka, yeleğim de yok.
Şu adamlardan buluruz ya.
Sana mı vurdu lan o?
Vurmaya çalıştım da vuramadım. Sola doğru kaçıyor kanka en tepeye.
Kanka. Sağa doğru gitmemiz lazım. Karşıya attı safe'i. Şansımıza tüküreyim. Nereye geçsek tam tersine safe atıyor ya.
Gördün mü seni?
Bilmiyorum. Ben şöyle yakın duvarda oynayacağım biraz. Dışarıdan oynuyor bir tanesi çimenlerden. Samet tam buradaki çimende.
Ay öbürkü arkadan geliyor. En sağdan geliyor. Sağdan atladı.
Çıkarsa vuracağım. Helal be.
Hadi bak.
G G. Kaç kill aldık? 9 var bende.
5.
9, 5 daha 28 kill falan. Evet, 30'a yaklaşmışız. <laughs> Abi isabet puanım 284 bu arada.
Bendeki 936 nasıl oluyor lan o?
Sen biraz yalan söylüyor gibisin ama. Tam şey yapamadım.
<laughs> Attığımı vurmuşum.
Neyse. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyundu bence. Gerçekten bayağı bir sniper savaşı oldu. M24 Kar 98 yargı dağıttık. Bu videoya bir like atarsanız özellikle Samet'i çok mutlu edersiniz. Yalan mı?
Doğru.
Doğru. O zaman hemen videoya bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.